Rüyanızda bir üzüm bağı mevsiminde gördüyseniz, yani yaz döneminde rüyanızda gördüğünüz üzüm beyaz ya da siyahsa, rüyada kuru üzüm görmekse yerden eğilerek yerde duran bir üzüm salkımını aldığınızı gördüyseniz, rüyada üzüm görmek. Sevgili izleyiciler, bugünkü videomuzda rüyada üzüm görmekle ilgili yorumlarımız olacak. Üzüm görmek genel anlamda zenginlik ve ferahlık işaretidir. Ancak bunun da yine çeşitleri olduğu gibi eğer salkım salkım üzüm gördüyseniz o zaman bol bol bereketli kazançlar elde edeceğinize işarettir. Ve eğer rüyanızda bir üzüm bağı, bir üzüm asması, asma ağacı gördüyseniz onun gövdesinin kalınlığına göre, eğer çok kalın gövdeli ise başka, daha ince gövdeli ise başka, siz yine çıkarımınızı kendiniz yapacaksınız. Yorumu şu şekilde: bu üzüm asmasının gövdesinin kalınlığına göre sıhhatinizin de e, gerçek hayatta o kalınlık ölçüsünde artacağına işarettir. Yani çok kalınsa çok sıhhate kavuşacağınıza, çok daha sıhhatli olacağınıza işarettir. Eğer mevsiminde gördüyseniz, yani yaz döneminde üzüm gördüyseniz veya üzüm bağı gördüyseniz o zaman çok bol bereketli, kazançlı bir e, yıl geçireceğinize işarettir. Eğer rüyanızda gördüğünüz üzüm bağına yeni fidanlar ektiğinizi gördüyseniz, bu durumda yine eken kişi, yani rüyasını gören kişi eğer bekarsa evleneceğine işarettir. Eğer evliyse de çok bereketli, çok kazançlı işler yapacağına işarettir. Rüyanızda gördüğünüz üzüm beyaz ya da siyahsa bu çok e, hayra işarettir. Ancak kırmızıysa gördüğünüz üzüm az bir menfaate işarettir. Yani çok daha az bir kazanca, kazanç elde edeceğinize işarettir. Rüyanızda üzüm topladığınızı gördüyseniz o zaman da çok büyük mala ve servete kavuşacağınıza işarettir. Eğer üzüm sepeti içerisinde üzüm gördüyseniz, eğer bu üzüm siyahsa kadınlardan gelecek yardıma işarettir, yardımlara işarettir. Eğer beyazsa da hiç beklemediğiniz yerlerden çok büyük yardımlar alacağınıza ve hayatınızda çok güzellikler olacağına işarettir. Eğer ki yerden eğilerek yerde duran bir üzüm salkımını aldığınızı gördüyseniz, o zaman çok büyük bir sıkıntıya uğrayacağınıza işarettir. Eğer o üzüm salkımını elinizle tekrar aldıktan sonra tekrar yere attıysanız da bu da çok büyük kayıplar yaşayacağınıza işarettir. Rüyada kuru üzüm görmekse hangi renk olursa olsun gerçekten yine genel olarak da hayra işaretli ya zaten. Bu şekilde kuru üzüm gören kişi de çok büyük servetlere, hayra, her türlü istediğine kavuşacak. Hayatta ne istiyorsa elde edecektir. Bu rüyanın yorumu da bu şekilde ve güzel bir yorum gerçekten. Eğer üzüm sıktığını ve üzümün şırasını elde ettiğini görüyorsa o kişi bekarsa evlenecektir, hasta ise şifa bulacaktır. Evet, üzümle ilgili yorumlarımız da bu videomuzda bu kadar. Ve eğer amaç hayatı yaşayıp bitirmekse ben yokum. Eğer amaç yaşama hayat vermekse ben varım. Hem de varlığımın tüm hücreleriyle.